Yani bizim meselemiz ne iktidar ne muhalefet. Bizim insan problemimiz var. Eğitimle ilgili problemimiz var. Artık şu partizan kafasından bir insanların soyutlanması lazım, ayrılması lazım. Ardından bu bugün ülkeyi yönetmeye aday olan seç, bizim seçmeyi seçtiğimiz insanlara bizim bakmamız lazım. Tabii herkes kendi koltuğunda hedefine ulaşana kadar işte böyle kutuplar oluşturarak onların o kutuplar üzerinden de işte ortaya bir sürü meseleler, sorunları insanları böyle konuşturup tartıştırıp. Şimdi ben ticaretle uğraşıyorum, yurt dışına da çıkıyorum. Yani yirmi senede dünyada her yer değişti. Yani Tanzanya'da değişti, gelişti de, her yerde bir değişim var. O yüzden maalesef benim en çok üzüldüğüm konu yani böyle takım tutar gibi partizanlık yapmak. E bugün bu muhalefete, şimdi bu tarafta yirmi senedir bir yönetim var, sonuçları ortada. İyi yaptığı zamanlar iyiyse, eleştiri olduğu zaman da eleştiriyi de karşı tarafında alması da lazım. Ama düşündürücü olan taraf şu. Şimdi tamam muhalefete de oy vereceğiz, diğer taraf gidecek diyelim. Ama bir taraftan bakıyoruz, bu tarafın başarısızlığından dolayı muhalefet oraya basarak koltuğa çıkmanın derdinde. Yani bugün yani şunu söylüyorum ben Muharrem, e, Muharrem İnce dedim. Kılıçdaroğlu ile ilgili şunu söylemek istiyorum yani bizzat kendisine söylemek istiyorum. C H P'de aday olarak Muharrem İnce'yi çıkardınız.
Ekmelettin İhsanoğlu çıktı.
Ekmelettin çıktı. Şimdi Muharrem İnce'yi çıkartıyorsun. Ülkeyi yönetsin diye aday gösteriyorsun. Bu insan ülkeyi yönetmeye aday olabiliyorsa C H P'yi yönetmeye niye aday olamıyor?
Mantıken.
Veya değil mi yani kaç senedir bu koltuktasın arkadaşım. Ya bırak, gençlere bırak. Söylemlerin aynı cümleleri kullanarak siyaset yapmaya çalışıyorsun. Amaç şu. Göreceğiz, aday olarak kendini çıkartmak için her türlü yolu deniyor. Ya senle olmuyor arkadaş. Senle olmuyor. Yani sen notayı bilebilirsin. Besteyi bilebilirsin. Ama sesin güzel değil ya. Bu insanlar seni alkışlayacak sese sahip değilsin. Sen öbür tarafta ister beğen ister beğenme. Yani bak ben hani taraftarı falan olduğum için öyle taraftarı da değilim. Herhangi bir partiyle de bir bağım da yok. Ama öbür tarafta adam mikrofonu aldığında eğer ki kitleyi peşinde sürükleyecek varsa, tamam mı?
Hitabet.
Senle olmuyor demek ki. Ya bırak. Ya de ki arkadaş ben yetmiş üç yaşına geldim. Ben bu işi bırakayım. Kenara çekileyim. Bundan sonra bu işi yapacak Ahmet, Mehmet benden daha iyi yapacak. Vatan milletse dava, insansa, halksa bunu yap. O değil arkadaşım. Mesele şu. O koltuğa oturabilmek için düş, düş, bak yani dikkat et. Gel Muharrem dedi. Onu indirdi, aşağı indirdi. Yani burada bakacağımız konu şu. Bizim partizanlığı bırakıp yani bizim şu ülkede herkesin yolunda olma kafası var ya.
Doğru.
Herkes yolunda kardeşim. Partizanla bak ben hep şunu çok iyi biliyorum. E, siyasette uğraşan insanları şöyle genel analizden şey yap. Çok böyle düzgün kriterlere sahip insanları o işin içerisine giremiyorlar. Girmezler de zaten. Niye? Çünkü orada da herkes dediğim gibi bir hedefi var. Yani hedef ne? Halka hitap edeceksin. Alacak mikrofonu eline. Diyecek ki bak doğruyu mikrofonu alınca herkes doğruyu konuşmaya gelince herkes doğruyu konuşuyor. Mesele trafik kuralı gibi kuralları herkes biliyor da Direksiyona geçtiği zaman uygulayan yok.
Uygulayan yok.
Tamam mı? Yani bizim problemimiz insanımızla ilgili problem var. Bizim muhalefet iktidarı değil yani.
Nedir abi mesela?
Abicim cahillik. Televizyonu aç, gündüz kuşağı programlarına bak. İnan, inanılmaz ya. Bunları görmüyor mu ya bu yönetenler?
Mahkum edenler kim abi?
Yani burada kardeşim düşünmeyen, cahil, sadece böyle zevzek muhabbetler içerisinde koşan bir toplum isteniyor. Böyle bir şey yaratılmaya çalışıyor. Yazık günah değil mi ya? O insanları deşifre ederek onlar üzerinden rant yapıp insanları böyle saçma sapan bir sürecin içerisine sürükleniyor. Ya bizim derdimiz arkadaşım bak bizim derdimiz nesil, gençler ümitsiz. Şimdi yirmi seneyi yönetip ya iyi dönemde değil. Arkadaş dünyada kriz var tabi. Dünyada kriz var da verdiği verilen örnekler saçma sapan örnekler veriliyor. Ya bırak adam yüzde yedilik enflasyondaki artışı nerelerle kıyaslıyor? Ve sunucu diyor ki ya bakın yanlış hesap yapıyorsunuz, hala devam ediyor. Niye? Çünkü diyor ki benim bir kitlem var. Bu kitle bunu yiyor. Ben burada bozmayayım mevzuyu, yine devam edeyim. Şimdi sen bana sor. Ben herhangi bir partili olayım. Bir parti lideriyle alakalı de ki böyle böyle bir şey söyle. Sonra da de ki ya işte bak bu böyle demişti. Sonra benim tuttuğum partiliyle ilgili ya pardon yanlış oldu de bu partiliymiş de bu sefer de diyor ki ya evet oysa doğru söylüyor.
Yapıldı da.
Arkadaşım bizim bir kere gözümüzü açmamız lazım. Aklımızı kimseye kiraya vermememiz lazım. Biz partizanlığı bırakmamız lazım. Bizim tek problemimiz takım tutar gibi partizan, yani ne olursa olsun partizan kafasında olmak. Aynı şeyi eğer ki bu ülke düzelecekse, hani C H P'liler için söyleyeyim bunu. Önce demokrasiyle alakalı kendi iç demokrasisi için C H P'lilerin yollara çıkıp Kılıçdaroğlu'na yeter kaç dönemdir diktatörlükse en büyük diktatör kardeşim. Partiden geliş şekli belli. Öyle değil mi? Yani şu gözlüğü de çıkartayım. Geliş şekli belli mi değil mi? Belli.
Kaset.
Ya arkadaş sonrasında ya hayır.
Deniz Baykal'dan sonra, kaset skandalından sonra geldi tabii, doğru.
Sen bu ülkede bu ülkeyle ilgili bugün hükümetin oluşan başarısızlıklarla ilgili bak dikkat et. Çok dar ya, bir hitabeti yok ya. Benim gibi konuşamıyor kardeşim. Benim gibi konuşamıyor. Gelsin şöyle karşıma e, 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 okuyamıyor bile ya. Ya bu adamla nereye gideceksin sen? Önce C H P'lilerin bu adama demesi lazım ki ya dede, dayı neyse artık bırak.
Belki de diyorlardır, biz bilmiyoruz.
Yok ama şu var, sistem şöyle kurulmuş, bak sistem şöyle kurulmuş. Bir delege sistemi oluşturulmuş. Bu delegeler onu seçiyor. Şimdi bu delegelerin hepsi de alayı da yolunda. Bu adamın gitmesini istemiyor. Niye gitsin ki kardeşim? Onunla He, bak burada, bak C H P'dekilere de bak, bilmem neye de bak.
Genel parti liderlerinin hepsi mi böyle abi?
Şimdi gençlik bilmem ne yeni niye çıksın ya? Herkes kendi tezgahını kurmuş. Vatandaş da böyle geçimle uğraşsın, sıkıntıyla uğraşsın. Bak burada dinliyorum seni biraz. Yani görüyorsun, yani dinliyorum, bakıyorum yani neler konuşuyor. Ya arkadaş insanlar kendini kullandırtmasın. Ya baksın ben C H P'ye oy verdim. C H P iyi diye mi verdim ya? C H P iyi diye mi verdim? Yani İmamoğlu deniyor, o deniyor, bunu. Ya dikkat et, mesele hep koltuk meselesi. Ama insanların bu durumundan kullanıp şimdi buradaki hedef şu. AK Parti hükümet kriz bilmem ne. Burada biz buradan oradan vurarak, bak mesele oradan vurarak ne yapacağız, ne yaparız? Çözümle ilgili bir şey yok kardeşim ortada.
Çok özür dilerim. Bu vurmak mıdır, gerçekleri söylemek mi?
Bak şimdi şöyle bir şey var. Bu gerçeği herkes söylemeye gerek yok. Bu gerçeği bak şuradaki herkes görüyor zaten. Anladın mı? Bunu görmemek için üç maymun oynamak lazım. Aptal olmak lazım. Zaten sıkıntıyı onlar da biliyor. Hükümettekiler de biliyor, bunlar da biliyor, bilmem ne de biliyor. Ya ben sana diyorum ki kardeşim Muharrem İnce sen aday gösterdin ülkeyi yönetsin diye. E o zaman bırak ona koltuğu. Niye bırakamıyorsun? Bak İstanbul seçimlerinde oy kullanamadı bu adam kendi adı şey olduğunu ya. Ya biz kimin peşinden gideceğiz arkadaşım? Mesela hani bu şey deniyor ya. Bu altılı masa falan bilmem ne masa bak. Burada mesele şu. Koltukta bilmem ne de Kılıçdaroğlu'nun gördüğüm şu. Kılıçdaroğlu oraya istiyor. Adamın ben ölmeden bir bir şey olayım diyor yani, anladın mı? Ben ölmeden bir şey olayım diyor. Ulan bu zamana kadar olmamışsın. Bundan sonra da olmazsın arkadaşım. Sen şimdi İbrahim Tatlıses. Adamda ses var mı?
Var.
Var. Bir konservatuarı bitirmiş. on tane konservatuar bitirsin bir adam.
Cebinden çıkartır.
Bak adamda ses yoksa ben nota biliyorum diyerek olmaz. Kılıçdaroğlu bilmiyor. Arkadaş bilmiyor. Kılıçdaroğlu bu işi yapacak adam değil. C CHP'liler, C H P'liler.
Peki abim.
Bakın ben ne AK Partiliyim ne C H P'liyim. Sen öbür tarafta ister beğenme ister beğenme. Adam mikrofon alınca bak kitleyi ayağa kaldırıyor.
Doğru söylüyorsun. Yo, doğru doğru.
Şimdi C H P'lilerin olayı da şu. Burada o gitsin de kim gelirse gelsin kafası ama kardeşim sen bu tarafta seni temsil edecek adam bak kimleri harcadı? Muharrem İnce'yi harcadı. Bir sürü adam harcadı. Niye şey yapmıyor? Kendisi niye demiyor ki bu işi yapacak daha düzgün arka seçim olsun? Abi delege sistemini kurmuş partiler. Genel anlayış bu.
Evet.
Delege başkanı seçiyor. Şimdi delege de diyor ki Kılıçdaroğlu niye gitsin? Gitmesin abi, ben benim ben oradan yolumu getiriyorum.
Doğru.
Türkiye'de şu yolu bulma kafası olduğu müddetçe siyasete de doğru düzgün adam niye girmiyor? Girmez. Çünkü görüyorsun bugün bak bugün küfür ettikleri adamlarla yan yanalar, kol kolalar.
Dürüst adam iş yapmaz mı abi? Doğru. Doğru.
Öyle değil mi?
Doğru, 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 doğru. Çok doğru. Hem de neler neler söylenmiş.
Ben bak baş, ben sana bak başımdan gelen bir mevzuyu söyleyeyim. Anavatan il başkanlarından birisiyle oturduk, eski konuşuruz. Bana diyor ki gençlik kollarındayken ben koluna girip de konuştuğum adam öbürüne küfür ediyor diyor mesela. Sonra diyor bir bakıyorum onunla kol kola gibi. Ben böyle böyle bu süreç diyor, siyaset böyle bir şey diyor. Arkadaş biz bunu istemiyoruz. Hem yani ne dini mevzular üzerinden siyaset yapılsın, ne Atatürk üzerinden siyaset yapılsın. İnsanlar da kendini kullandırmasın. Yani ben AK Partiliyim, ben C H P'liyim, bilmem neyim. Bak dikkat et, kimin nerede yolu varsa oraya daha fazla destek. Şimdi onu da anlıyorum ha. Adamın orada tezgahı düzün varsa adam orada diyebilir.
En azından abi şunu da dese daha iyi değil mi yani? Ya benim menfaatim var desin, gene kimse bir şey demeyecek.
Bak tamam bak onu hadi onu anlıyorum.
Ona kimse bir şey de diyemez zaten.
Ya arkadaş bizim problemimiz şu. Cahil bir toplumuz. Yani kimse burada ben her şeyi Yani bak adam bilmediği konuyla alakalı her şeyi biliyor. Şimdi ben futbol oynadım, tamam mı? Bak oynadım yani. Ben Ümraniye Spor'da futbol oynadım. elli yaşındayım. Ya arkadaş herkes takım kuruyor. Herkes takım çıkartıyor. Herkes.
Herkes hoca.
Siyasette de böyle. Cahillik maalesef takım ya şu bir parti parti adamlar otobüslere dolduruyorlar. Oradaki miting, oradaki. Bunlar niye gidiyor? Çok ha, yok para alıyor değil işte bak C H P'de de bu böyle.
Para alıyor. Var var, hepsinde para alıyor.
Hepsinde bu böyle. Ay İstanbul onlar.
Çoğu para alıyor yani, toplanıp gidenlerin çoğunun para aldığını da gördük zaten.
Şimdi biz bak biz ne bak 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 burada şunu söyleyeceğim.
Para alıyor abi, bu kadar basit yani, bunu gördük.
Biz ne yapalım?
Günlük yevmiye verilen partileri de gördük yani.
Ben ben şimdi gideceğim kardeşim. Bu sabaha kadar konuşarak bu mevzular bitmez. Ben şimdi gideceğim. Ben iki tane evladım var.
Allah bağışlasın.
Onun öncesinde de diyorduk ki ileride ne olacak bilmem ne olacak. Buradaki insan zihniyeti değişmezse bu televizyonlarda bak boş muhabbetlerle insanları açıp beyinleri uyuşturuluyor. Gençleri öyle bilmem neyi öyle. Bak şu aç kanallara bak bu saat.
Ama RTÜK var abi, RTÜK niye müdahale etmiyor?
Şimdi neden etmez? Çünkü arkadaş lay lay lon bir dünya. Fiesta denen bir olay vardı, tamam mı? Üç tane futbol bilmem ne o işte. İşte toplum düşünmeyen bir toplum.
Toplumun uyuşturucusu televizyonlar mı?
Ya televizyonda zaten bak kanallar, taraflar belli. Herkes kendisiyle ilgili yorum yapıyor. Çıkarsınlar Halk T V'ye beni. Ben orada bunları konuşayım. Diyeyim ki kardeşim çıksın o zaman C H P'liler. Kendi içinde önce demokrasiyi. Var mı C H P'de demokrasi? Nerede var?
Abi iki taraf da kendi adına konuşuyor açıkçası.
Abicim hiç öyle bir şey yok. C H P'de demokrasi demokrasi yok. Anladın mı? Öyle.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırım?
Valla ben şimdi kişi olarak ben de kalsın o kullanacağım birisi var ama o, onu onun nedeni de şu.
Peki.
Yani bu kadar sıkıntıya rağmen güçlü bir duruş sergilediğine inandığım birisi var. Ama ben şimdi insanlara şunu söylemek istiyorum.
Çok düşün.
Partizan, partili, partili kafayı çıkalım kardeşim.
<laughs> Ülkeyi düşünelim diyorsun.
Aynen ya, akıllı olalım. Kimsenin kavgasını yapmayalım. Bak biraz önce görüyorsun insanlar birbiriyle tartışıyor. Arkadaş biz herkes ekmekle alakalı doğru, kimsenin gazına gelmeyelim. Tribün şova gelmeyelim. Ya bir
Biz de abi birazcık hani kendi akrabamızı, eşimizi, dostumuzu kollamazken tanımadığımız kişilerin arkasından hani
kardeşim yok bak cahiliz cahiliz. Bizim bilgimiz olmadan fikrimiz çok.
çok doğru.
Bilgimiz olmadan burada herkese uzat. Bilgisi olmadan ha bilmem ne. Git onu söylediğini ona söyle. Hani bu şeye benziyor. Açmışlar Avrupa'da İncil'le ilgili bir şey okuyorlar.
Kur'an Kur'an ne yaptılar?
Kur'an diyorlar ki diyor aynen diyor ki bu diyor böyle böyle diyor.
Sonra dediler ki evet izledim onu da.
Bu nasıl İslam'da diyor böyle bir şey var. Aa diyor bu nasıl olur diyor bilmem ne diyor çok kötü falan. Sonra da diyorlar ki kardeşim bu Kur'an'da değil İncil'de var.
Evet izledim ben de onu.
Onu deyince yani bak bu neden bilmiyor.
Cahillik, okumuyor.
Toplum burada dini bilgisi de yok, bilmem neyi de yok. Geleneksel, göreneksel. Ben dededen C H P'liyim, cededen AK Partiliyim. AK Parti böyle diyor bilmem ne. Ya bırakın bu işleri. Siz önce en büyük olay annelere düşüyor. Anneler kendilerini yetiştirsinler sonra çocuklarını. Yani toplum ancak şimdi düzelmeyiz kardeşim biz. Bizim zihniyet otuz sene sonra ancak buna müsaade. Televizyonlarda o saçma sapan salak salak programları, programları izleyerek hiç kimse bir yere varamaz.
Bir otuz sene daha bekleyeceğiz mi diyorsun abi?
Yani bir otuz sene daha beklemeyiz inşallah. Yani insanların yok öyle aa, o yani ya çok komik ya.
İnşallah.
Vallahi bak Bir örnek vereceğim. Almanya'daki başbakanlardan bir tanesi ya Merkel'den önceki istifa etme nedeni ne biliyor musunuz? Adam Merkel değil, ondan önceki ya ondan önceki Merkel istifa etme nedeni şu. Bir tane daire alacak kendisine, parası yok. Bankanın bir tanesi normalde üç buçuk faiz verirken ona imtiyaz sağlıyor, üçten veriyor. üç puandan.
Yarım puan.
Yarım puan. Bu sebepten dolayı adam istifa etti.
Çikolata alıp ee, şey olanları da gördük abi.
Neden?
Devletin kartıyla aldı diye istifa edenleri de gördük.
Ben sana bir şey söyleyeceğim kardeşim. Bizim meselemiz iktidar değil. Bizim meselemiz ülkeyi yönetmeye aday olan, siyasetle uğraşan, kendisini ben şucuyum bucuyum diyenler. Bunların hepsine de bak, arka planda hepsinin de bir sürü kirli bir sürü şeyi var. Yani ülkeyi yönetmeye aday olanlar düzgün olursa tırın başı nereye giderse kıçı da öbür tarafa gider kardeşim. O yüzden ne diyoruz? Hep atasözleri değil mi? Kılavuzu karga olanın balık baştan kokar. Yani bizim önce mevzuyu böyle değerlendirmemiz lazım. Kimseye de kendimi kullandırtmamam lazım. Ne o partili ne bu. Partili ise hedef var. Ne o işe girsin, oraya girsin, öbürü. C H P'de de aynı konu. Hepsinde var yani.
Bütün partilerde var değil mi abi?
Yani böyle olunca sıkıntı ne?
Tek birinde değil yani. Tüm partilerde var.
Sistem, siyaset çok fazla insan besliyor. Elindekileri besleye besleye böyle muhtaç ediyor. Yani bu hepsinde bu böyle. Ankara'ya gittim yazmış mesela veya bilmem Ankara'ya giderken gördüm. İşte şu kadar kişiye et dağıttık. Yavaş diyor bunu. Ya arkadaş bu kadar kişiye et dağıttık ne biliyor musun? Çok utanç verici bir şey. İnsanlar muhtaç pozisyonuna düşmüş, o et dağıt.
Yavaş yaptı mı etmedi mi onu bilmiyorum abi.
Yavaş yavaş yok yok arkadaşım mesele.
Görmedim bilmiyorum hani. Bir şey diyemem.
Hayır ben şeyi söylüyorum. Ya bunu AK Parti de yapıyor, koli veriyor, öbürü de yapıyor.
Tabii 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 tabii.
Neden? Kendi seçmenini elinde tutmaya çalışıyor.
Fakirleşmek güzel miymiş abi?
Kimi?
Yardım etmek aslında övünülecek bir mevzu da değildir aslında.
Bak bak o değil. Değil. İnsanları fakirleştir. Ama ben de sana tekrar şunu söylüyorum. Buradan yani ülkenin bu durumundan dolayı sen hükümetin, dünyada da kriz var ayrı konu. Biz de apayrı yaşıyoruz. O farklı. Herkes kendini kimse kandırmaz. Dünyada kriz var. Ama orantıya bakmak lazım. Birim birim olayına bakmak lazım.
Bizde bir sıfır fazla.
Yani ama ama öbür tarafta da çözüm üretecek insanlara bak. Ya üç tane kelimeyi, cümleyi okuyamayan, konuşamayan, aynı cümlelerle siyaset yapan bir Kılıçdaroğlu var kardeşim. Yani ben tamam iki kere oy verdim ama bak.
Kılıçdaroğlu konuşamıyor, işte bazıları da yalan söylüyor, yalan söyleyenler de var.
Hayır, mes hayır Hayır mes mesele şu.
Gözümüzün içine baka baka yalan konuşanlar da var.
Tekrar söylüyorum. Arkadaş nota biliyorsun tamam. Sesin güzel değil ya bırak ya. Notayı bilip sesi güzel olan birisi. Çünkü bu kitle şunu istiyor arkadaş. Kendini de arkadan sürükleyecek liderlik vasfı olacak. Yani tekrar söylüyorum. Sen Muharrem, toparlıyorum.
Toparlayalım.
Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanlığı Ekmellettin'i çıkardın. Muharrem İnce'yi gel Muharrem dedin çıkardın. Ülkeyi yönetsin aday ama C H P'yi yönetemez. Ya bu ne Paris, bu ne lanet turşusu ya? Sen diktatör kim kardeşim?
C H P daha mı önemli ülkede?
Diktatör kim?
Diktatörlükten anladığımız ne?
Benim diktatör, al işte diktatörlük bu. Parti içerisinde diktatörlük yapıyorsun. Delegeleri eline almışsın. Delege. Ben hükümetle ilgili şunu söyleyeyim. Çok iyi götürdüler bilmem ne. Bak bir de şöyle ben şuna da karşı bak çok iyi.
Evet, götürdükleri dönem de oldu abi, bu yanlış da değil ki.
Ben şuna da bak. Şimdi var ya diyelim ki bugün hiç kriz olmasa, her şey çok güzel olsa. Hani parti kafası var ya adamda. Ben C H P'liyim, ben şucuyum, ben bucuyum. Hiçbir şekilde Oyunu yine atmaz. Böyle de bir şey var bizim.
Oyunu atmamak doğru. Bu da var ama abi iyi giden bir şeyde de bozmak sence olur mu zaten?
Hayır bak a, iyi olsaydı. Yok yok. Yok ben de yok zaten böyledir yani. Bizde iyi gidildiği zaman paçadan asılma işte bize bize has durumlar. Hükümet iyi şeyleri yaptı. Arkadaş o zaman iyi yaptıysa bugün de kötü olan şeyleri de örtecek, halının altına süpürecek bir durum yok. Ülke dinle sadece yönetilmez. Din, dini muhabbetler üzerinden yürümez. Atatürk üzerinden yürümez. Atatürk bugün mezardan çıksa bir yakamdan düşün yeter artık diyecek. Anlatabiliyor muyum? Bak gerçekten diyecek. Hayır yok yani mesela abicim bak yani mesela onu doğuracak bunu. Ben şunu söylüyorum.
Olaylar çok farklı bakıyorsun abi sen.
Bizim yok ben yok bizim bizim aklımızı başımıza almamız lazım.
Başka bir şeyden bahsediyorsun. Dedin ki aklımızı kiraya verdik.
Bizim biz kiraya kimseye vermememiz lazım yani.
Hayır hayır. Bu kiraya verenler sence para da kazanıyorlar mı?
Ya kazanan da var, kazanmayan da var da hani kazananı anlarım da kazanmayan adam şey diyor mesela. Ya diyor ki hayat, her şey nasıl diyor. Hayat diyor hükümetten memnun musun diyor. Memnunum diyor. Çok şükür diyor. Sonra diyor ki abi bana bir on lira versene diyor. Yani bak böyle de durum var. Öbür taraf al C H P'li falan biri çıksın ben diyecek ki böyle böyle memnunum şuradan. Ya şunu önce herkes kendi içindeki içini düzeltirse bak aileden başlayacak bu. Aile içinde çocuğunu yetiştirirse, e, düzgün yetiştirirse, ahlaklı yetiştirirse ahlaklı bir toplum oluşur. Ya bırak onu.
Başındakilerin ahlaklı olursa aşağıya da sirayet etmez mi?
Ya şimdi bak kardeşim bu bak aileyle başla bu çekirdekten başlayan bir süreç ama sonuçta bir sistem kurulmuş. Al Kılıçdaroğlu bırakabiliyor mu abicim? Hadi söylesin bırakabiliyor mu? Çok mu vatanı seviyor, çok mu milleti seviyor? Ama şu kardeşim ben bu koltuğa ölmeden bir de ben bu koltuğa oturayım kafasında yani.
Sen mesela böyle dedin. Ya tam tersi olursa?
Ne olursa.
Aday göstermezse kendini.
Hayır o zaman niye bu kadar insanlara bu kadar zaman kaybettirdin yani o kadar.
Ne zamanı?
Allah abicim bak bir insan hayır tekrar söylüyorum bak liderlik ne zamanı kaybettirdin bak tartışılıyor değil mi bir sürü şey.
Yok. Ne zamanı kaybettirdi abi? Biz tartışmıyoruz ya. Genelde e, ana muhalefet tarafı, yani muhalefet de değil, iktidar tarafı zaten adayını çıkar çıkar diyor.
Ya bak sana da ben bir şey söyleyeyim bak sen de dikkat ettin biz dedin ya şimdi sen de biz dedin biz tartışmıyoruz dedin ya.
Biz? Bizler? Biz tartışmıyoruz. İktidar kanadı diyorum, kendi tarafında tartışıyor diyorum.
Hayır abicim bu tartışılmalı ama ben de diyorum ki sen İstanbul Belediye Başkan adayıydın oy kullanamadın. Muharrem İnce'yi çıkardın, Ekmeleddin'i çıkardın, Muharrem İnce'yi ülkesi.
Abi bak aynı şeyleri tekrarlıyor.
Ama bak bu değil bak.
Başka bir soru sordum sana.
Bak bir şey söylüyorum. Eğer ki bu soruların cevabı alınmazsa on tane daha soru sorarsın. Mesele buradan kardeşim.
Abi biz alamadığımız bir ton sorunun cevabına cevap veriyorlar.
Ben
O nasıl olacak?
hayır bak.
Çoğu şeyin cevabını alamıyoruz ki.
Şu an şu an ülkede bir kriz var. Dünyada da var. Biz daha fazla yaşıyoruz. Kimse kimseyi kandırmasın. Anladın mı? Yani kirasıydı, o suyu. Ama insanlarda şunu söylüyorum.
Toparla abi.
Maalesef toparlıyorum. Maalesef bizi yöneten içimizden çıkan bunlar kardeşim. Anladın mı? Yani içimizden çıkan bu. Biz düzeleceğiz ki geriden gelecek bu. Hadi hadi insin Kılıçdaroğlu. Bak ne diyorum.
Ya abi Kılıçdaroğlu diye düşünme.
Hadi insin. Hayır Bahçeli de insin.
Yeni, bak bak hayır hayır.
Bahçeli de insin.
Bahçeli, Kılıçdaroğlu, AK Parti olarak düşünme. Yeni yüzler niye çıkartamıyoruz?
He?
Bak bunları boş ver diyorum sana. Bu isimleri sormayalım.
Evet.
Niye yeni isimler türemiyor? Neden yeni isimler?
Niye niye? Ben söyleyeyim sana. E şimdi sen Çok güzel bir şey söyledin. Yani hayır ya ben sana söyle, söyleyeyim kardeşim, söyleyeyim sana.
Hani onlar duruyor. Amenna dursunlar. Yeni isimler niye gelmiyor?
Senin şimdi evli misin, bekar mısın?
Evliyim.
Çocuk var mı?
Yok.
Allah nasip eder inşallah çocuğun olur. Benim on iki yaşında çocuğum var.
Amin.
Arkadaş çevresine baktığım zaman ya oğlum bak burada bak yanlış çocuklar var bilmem neler. Burada buralara gitme diye uyarıyorum değil mi? Arkadaş siyasetin içerisinde de ne kadar bir e, yani siyasetten biz şeyimizi yitirmeyeceğiz. Yani siyasetle çözülecek mevzu ama sisteme baksana ne kadar siyasi partiler kanunundan tut bilmem ne enteresan enteresan bir sistem var.
Ne alaka abi? Biz dedim ki neden işimizden o zaman yeni birini çıkartamıyoruz dedim.
Çık abicim, o sistem kurulmuş, onlar alıyor. Sen kendin şey dahil olamıyorsun.
Abi yeni parti kurarsın alırsın. Ne demek öyle onlar alıyor? Öyle bir şey yok. Sen de bugün bir parti kursan gideceksin, onaylatacaksın. Onaylattıktan sonra çok da güzel bütçeni alacaksın seçimlerde. Bu işler böyle.
Ee, bak sen işte bak işte ben de düzgün adam, düzgün adam diyor ki ben kendimi niye heba edeyim kardeşim?
O zaman niye bu siyasi partiler çok düzgün ya diyoruz yani, biz düzgün olarak görüyoruz. Seçim yasasından ya seçim zamanlarından neden bu ödenekleri alıyorlar?
Çok yani öyle bir şey yok.
Madem çok düzgünler kendi başlarına yapsınlar, gene senin benim param.
Ya arkadaş bak biraz önce bir muhabbet oldu, birisi atladı. Şimdi burada mikrofonu uzat, herkes farklı farklı konuşacak.
Farklı fikirler olabilir abi, zaten olsun.
Ben lafı uzatmadan söyleyeyim de gideyim ben de işime bakayım. Hani mevzudan kayıtsız kalmadığım için dahil oldum. Ben şunu rica ediyorum insanlardan. Kimse aklını kiraya vermesin. Partizanlık yolunda olanı anlarım kardeşim. Ama onun dışında adamların koltuklardaki amacına ulaşmak için kimse birbiriyle böyle düşman muhabbetçesine stat havası, tribün havası oluşturmasın. Aklını başına alsın ya.
Hey, teşekkür ediyorum abi.
Baksın yani, değerlendirsin yani. Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sen de.
Eyvallah.